Ne yaptın şimdi anne?
Ispanaklı pasta yapıyorum oğlum, yaş pasta.
He.
Ispanağı koydum, bir bardak yağ koydum.
Evet.
Bir bardak süt. Onu çekeceğim şimdi.
Ve önce onları çekiyorsun blenderla. Nasıl, hangi kıvama gelecek bu? İyice karışacak mı?
Şimdi iki tane yumurta kıracağım. Kalıbım küçük.
Hmm. Yumurtayı da kıracağım.
Bir bardak da şeker.
Aman çekil. Şimdi onu da ne yapıyorsun?
Onu da çırpacağım. Dur şöyle şimdi.
Şöyle. İyice karışacak mı şekerle? Hı.
Şimdi köpürene kadar çırptım bunu.
Hı. Köpürünce ne oluyor?
Un koyacağım.
Daha mı iyi kabarıyor?
Tabii ki un kabarır.
Evet.
Bunu da katayım.
Onu da un da katacağım. Ne kadar un katacaksın anne?
Bir buçuk bardak.
Unun çeşidi var mı? Hangi tip un olması gerekiyor?
Normal kullandığımız un var.
Onu ne yaptın? İyice şey olana kadar,
İyice çırptık bunu da püre haline.
karışa püre haline gelene kadar diyor.
Şimdi bunu da buna koyacağım.
Onu da ona katıyorsun. Şimdi ne yapacaksın?
Geri çırpacağım.
Ununu katacaksın herhalde. Aman şu kabloyu şey yapma.
Biraz dur.
O ne?
Kabartma tozu.
Hı. Kaç paket?
Bir paket.
Bir paket mi? Ha, iki paket.
Bir paket de vanilya.
Ha, ben ikisini de karbonat sandım.
Basit bir kek he, ıspanaklı. Aynı şey gibi mi oluyor bu? Antep fıstıklı gibi mi oluyor?
Ha, şey, bir yaş pasta olacak.
Ha. Ha, kekini kendin yapıyorsun aslında.
He, kekini kendimiz yap.
Hazır kek de almıyorsun. Kekini de kendin yapıyorsun.
Çok hızlı çıkıyor.
Öyle.
Öbür blenderımız o ses.
Ha.
Daha hızlı çıkıyor.
Kap küçük oldu biraz herhalde. Ondan mı oldu acaba?
Hı. Şimdi onu da bu, bu bir
Onu da şey yapın. Hı. Sanki ben anlatıyorum aynı şey gibi.
<laughs> bir buçuk bardak da un koyuyor.
Sen de, sen yapıyorsun güzel de anne tarif etmiyorsun.
Heh, iki bardak koyduk.
İki bardak. Çok unlu oldu. Kömbe gibi olmasın.
Yok yok.
<laughs>
Ölçülü güzel olur.
Yavaş ayarına yapman gerekiyor.
Yavaş ayarı. Yok yok, bunu koyunca iyi olur.
Tabak küçük olmuş kap biraz herhalde ama olsun. Onu hangi hale gelene kadar karıştıracaklar?
Bunun biraz şey tam iyi olur.
Hazır kek mi ucuza geliyor bu mu ya?
Bu ucuza gelir.
Hı, ama hazır kek gibi ama şey olmuyor.
Bir de güzel olur. Hazır kek bayat oluyor. Tabii taze.
Baksana şuna baksana, görüntüye bak.
Hazır kekin bazen taze oluyor, bazen bayat oluyor.
Hazır kek kaç lira ki ya?
Hiç almadık ya.
Hazır kek ne kadar? Sultan.
Almadık. Bir de elimizle yapıyor.
İçine koydu. E şeker, yağ birer bardak hesaplanma mı? Sizinki daha pahalıya geliyor benim.
Yok.
<laughs> Ama daha daha güzel oluyor ama.
Bir de elimizle yapıyor. Tabii.
Aba sıçradı. Kameraya gelmedi herhalde.
Tamam yeter. Yeter.
Oldu mu?
Oldu.
Sultan bak bakayım olmuş mu? Beğendin mi?
Oldu oldu.
Annem usta.
Annenden mi öğrendin?
Ben çırak.
Ha. Olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Tam puan değil mi?
Olmuş olmuş.
Sultanın bildikleri, anneye unuttukları.
Değil mi? Bakalım kıvama.
Tabii.
Oo. Yeşil. Ha. Ne?
Şimdi sana yağ sürüyorum kalıba.
Yapışmasın diye.
Yapışmasın diye.
Yetmez mi? Ne yapıyorsun? Hazırlıyorsun.
Döküyorum şimdi.
Evet.
Marketten almaya hiç gerek yok değil mi? Şu kalıptan olsun yeter.
Hı. Büyük var, küçük var, isteğine göre alın.
Hmm. Kat kat pasta her boy alırsan değil mi kekini?
Hı.
Ne oldu şimdi? Ne yapacağım bunu?
Hı, şimdi fırına gidecek.
Tamam al gidek. Koyacaksın mı böyle?
Tepsiyle. Hı. Hı,
Bakayım ha. Çok güzel duruyor. Fırına gidiyor şimdi. Annemin emektar fırını.
Fırınımız dışarıda.
Eski ocağın fırını kıyamamış. Geliyorum dur ayakkabı giyeyim. Kapı açık kaldı vallahi soğuk ha. Bugün de soğuk. Evet geldik fırının içine. Annemin eski fırını. Balkona koymuş fırını iyi çalışıyor diye. Ne kadar ısıtıyorsun anne bu fırını?
iki yüz elli derece.
He. Isıtıp bekliyor mu bunu?
Sıcak zaten.
He.
Sıcak.
Sıcakken koyman gerekiyor değil mi kek pişirmek?
Hı.
Kaç dakika sürüyor pişmesi?
Yarım saat sürer.
Hmm.
Yarım saatte
Pişiyordun.
bir şey yapıyor.
Ne yapıyorsun? Kalıbından çıkartıyorsun. Bakalım görüntüye. Oo, keke bak. Orijinal. Kokusu var ya ne kadar güzel geliyor. Bu ıspanak kokusu mu anne?
Kokar. Ispanak kokusu.
Çok güzel olmuş. Şekil de. Ha, bu kalıbı da şeyden özel alıyorsunuz değil mi? Kek.
Evet. İki tane oldu pasta.
Ispanaklı kek.
Buz.
Görüntüye bak görüntüye. Vallahi bu haliyle bile yenir. Hiç yapmanıza gerek yok ya.
He, kek.
Çok güzel duruyor anne.
Heh.
Ne yaptın şimdi? Tabağa koydun.
Tabağa koyduk. Kremasını niye yapacağım bunu?
Gölge etme ha Sultan, bak yemyeşil çıkıyor.
He.
Tam ıspanaklı. Aynı Antep fıstıklı gibi duruyor değil mi?
He.
Tadı da güzel oluyor gerçi baksana. Ne yaptın anne şimdi? Şimdi hangi işlemi yapacaksın?
Kremasını yapacağım.
Hmm.
Krem şanti yapacağım, krema yapacağım.
Kaçırdım ha bak böyle çekim olmuyor. Hemen şey yapmışsın. Ne yaptın onları niye ayırdın?
Bunları şeye de üstüne atacağım.
Ha, a- ne yapıyorsun üstündeki o kabarık ha fazlalık yerindekini aldın.
Aynı Antep fıstığı gibi üstüne atacağım.
O ne?
Üstünü fazlalığını aldım.
Elindeki ne?
Bu da kreması.
Ha, beş dakikada gittim hemen yapmışsın bak.
Heh.
Ne kadar katacaksın kremayı?
Buraya dur. Şimdi göz kararı şöyle.
Yeter mi iki kaşık?
İki kaşık.
Oraya yayacaksın. Şunları aldığın yeri dolduracaksın aslında değil mi?
Hı. Tamam.
Hı.
Böyle.
Evet. Kaşıkla ne yapıyorsunuz?
Onu da öbür pastaya koyup. İki tane yaptık pastaya.
Ha, bir tane daha mı yaptınız?
İki tane yaptık.
Ne yapıyorsunuz? Ha, şu şekilli yerin boşluğuna da krem şanti mi dolduruyorsunuz?
Boşluğuna doldurduk. Şimdi krem şanti yapacağım ona da.
Hı.
Bu soğusun, ondan sonra da krem şanti.
İyice ne yapıyorsunuz? O tam şeyini dolduruyorsunuz yani.
Doldurduk, onu aldık ya.
Hı hı.
Aldığımız yere de şunu aldığımız yere de onu doldurduk.
Ha, o boşluklarına da bunları koyacağım.
Hı.
Tamam. Ay.
Tamam.
Tamam, yeter.
Soğusun, dolaba koyalım.
Ha, soğuyacak. Kuruya donacak mı dolapta?
Donacak.
Krem.
Ya bu iş uzunmuş ya.
Ondan sonra krem şanti yapacak daha üstüne bunun.
Hı. Ne yaptın şimdi anne? Ne yapıyorsun?
Şimdi krem şantisini yapıyorum. Bir paket krem şanti.
Hı. Doktor Oetker yazıyor. <laughs> Evet.
Bir bardak süt.
Hı hı. Süt de tamam. Böyle sıçrıyor kameraya.
Yavaş ayarında yapayım.
Bunu pişirme yok herhalde krem şanti.
Yok yok, bunu çırpacağım.
Sıçrıyor ya. Siz geniş bir kap olması lazım. Ne yapacak?
Yavaş ayar.
İyice köpürecek mi?
Yok, koyulaşacak.
Anne katılaşmaya başladı mı?
Koyulaşacak.
Hı. Bayağı oluyor. İyice katılaşana kadar karıştırıyorum. Ne yaptın anne şimdi?
Şimdi soğudu.
Hı.
Krem şanti.
Buzdolabında so ne kadar bekletiyorsun buzdolabında?
Yarım saat beklerdi soğuk.
Hı. Yarısını kullanıyorsun onun, öbür yarısını da diğer kek için. İki keklik yaptın değil mi krem şantiyi?
Öbürünü. He, iki kek yaptım, iki pay şey.
Hı. Kolaymış. Bence kaşığını değiştir.
Yok, bitti zaten.
Bu mu kek? Bu kadar mı oluyor?
Bu kadar oluyor.
Zaten keki yeter ya. Üstündekileri koymasan da olur anne. Değil mi?
Olur mu?
Çiçek miçek yapmıyor mu üzerine?
<laughs> Şey atacağım şimdi.
Ha, onu mu atacaksın?
İş.
Ha, şu şey değil mi? Oradan fazla kabarık yerinden almıştın.
Hmm, onu atacağım şimdi.
Tamam. Bu genç işi oldu ya.
Nasıl?
Bu pastayı, keki gençler yapıyor herhalde değil mi? Sen de öğrenmişsin ya.
Niye ben önceden yapmıyor muydum?
Hmm.
Yıllardan beri.
Onun hepsini atmayacaksın herhalde. Diğer keke de atacaksın.
Yok yok yok, atmayacağım.
Bakayım şöyle. Ha.
İki kat yap, üç kat yap.
Hmm.
İsteğine bağlı.
Kalıplarını da o boy boy alırsan kat kat da yapın değişik şekillerine.
Hı. Öyle.
Ama basitçe bir şey yapımı, değil mi? Pasta yapımı.
Şunları da öbürüne yapayım. Hı. Tamam.
Bu, bu kadar mı oluyor?
Bitti.
Bakayım, iyi eline sağlık.
Bu da ikinci pastamıza öbür malzemeler.
Hmm, iyi eline sağlık.